Kızıl Goncalar iyirmi üçüncü bölümün üçüncü fraqmentında neler olacaktır? Öncelikle Cüneyt postu geri alsın, Vahidi postalasınlar diyenler kanalımıza abone olmağı, beğen tuşunu vurmağı unutmayın. Kızıl Goncalar dizisinde nihayet Cüneyt kendine geldi ve hatırladıkları karşısında şok oldu ve büyük bir patlama yaşadı. Cüneyt'i sakinleştirecek kişi ise Cüneyt'in Zeynep olacaktır. Vahid ise Cüneyt ve Zeynep'i yan yana görünce çıldıracaktır. Vahid kontrolü kaybedecektir. Cüneyt akıllı hareket edecektir ve Vahid'e oyun oynayacaktır. Cüneyt postu öyle bir geri alacak ki Vahid neye uğradığını şaşıracak ve kendini kaybedecektir. Cüneyt bebek konusunda öğrenecektir. Cüneyt de bu yalanı sürdürecektir. Fakat ilerleyen bölümlerde bu yalan başlarına bel olacaktır. Meryem ise onu öldüren kadınla hesaplaşacaktır. Meryem'in intikamı karşımızda olacaktır. Levent ise kısa süre içerisinde bir saldırıya uğrayacaktır. Bu saldırının altından Vahit çıkacaktır. Levent hemen hastaneye kaldırılacaktır. Cüneyt ve Meryem asla onun başından ayrılmayacaklar. Levent kurtulacak. İşte Vahid'in bitişini izleyeceğiz. Vahid ağlayarak gidecektir. Kızıl Goncalar analiz videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmağı, beğen tuşunu vurmağı unutmayın.